Selamun Aleyküm, hayırlı günler memleket sevdalıları. Bugün 13 Aralık 2021 Pazartesi. Yavunket'e çıktık Cemal Usta ile beraber. Maşallah, subhanallah, memlekete sanki bahar gelmiş ya. Şöyle kuzeylerde kar var, biraz tozak var ama güneyler tamamen açılmış. Şuraya bak, ta tepelere kadar çıkmış. Karlar erimiş ya, gitmiş. Evet, Yavunket'ten selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.